I want ecstasy.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oyun Zaman'dan Serkan. Bugün arkadaşlar etkinlik veya bir başka video çekmeyeceğim. Sizden fikir almak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Şöyle peri sistemine girelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde Athena, ondan sonra Herkül, Proton ve Terry var arkadaşlar. Sizlerden bunları oylamanızı istiyorum. Hangisi bu videonun altına yorum yaparak hangisini korumam için geliştireceğimi siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Ben de hangisi daha çok yoruma yazılırsa arkadaşlar bir gün içerisinde onu nitelik aydınlatma yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tek Athena'mda 100 tane taşım eksik, nitelik taşım. Diğerlerinde Herkül'ü, ondan sonra Proton'u, Terry'i dönüştürebiliyorum arkadaşlar anında. Dediğim gibi sizlerden gelen videolar, videolar diyorum. <laughs> Sizden gelen yorumlarla arkadaşlar bu nitelik aydınlatmayı yapacağım ve videosunu çekeceğim arkadaşlar. Nitelik aydınlatma yaparken bu videonun altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenip takipte kalmayı da unutmayın. Sizlerden gelen her yorum benim için önemli. Hepinizin yorumuna da cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Seri bir şekilde de video atarak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.